Efsaneye göre bütün güzel sanatların tanrısı olan Apollon, yeryüzünün bu güzel köşesinde saz çalarak dolaşır. Diğer tanrılar ve ölümsüz perileri neşeli dakikalar yaşatırmış. Bir gün bu yöreye bir ölümlü gelip yerleşmiş. Elinde hiçbir gökyüzü tanrısını ve perilerin bugüne kadar görmediği uzun bir kavalı varmış. Ölümlü uzun kavalı öyle güzel üflüyor, onu öyle etkili nameler çıkartıyormuş ki herkes vecd ile dinliyormuş. Periler ölümlünün sazını Apollon'dan daha güzel ve daha dokunaklı çaldığını birbirlerine fısıldamışlar. Üstelik sazının da Apollon'un sazından daha etkileyici ve büyüleyici olduğunu da söylemişler. Bu sözler Apollon'un kulağına kadar gitmiş. Çok öfkelenen ve gazaba gelen Apollon, ölümlüyü tanrıların huzurunda yarışmaya davet etmiş. Şimdiki Çine Çayı'nın vadisinde yarışmaya başlamışlar. Ölümlü sazını o kadar güzel üflemiş, o kadar dokunaklı çalmış ki buna tanrılar bile şaşmış. Artık ölümlünün üstünlüğünü kabul et Apollon, sazını senden daha güzel çalıyor demişler. Ölümün üstünlüğünü bir türlü içine sindiremeyen Apollon, tanrısal gücüyle ölümlünün derisini diri diri yüzdürmüş. Onu Hades'in yanına göndermiş. Bu olaya periler o kadar üzülmüş, o kadar gözyaşı dökmüşler ki akan gözyaşları nehir olup akmış. Perilerin gözyaşlarının oluşturduğu Çine çayı o günden beri hala durmadan akarmış.
Çine'de çayı yarim aman taşkın olur. Çine'de.
Eski Çine köyündeki Ahmet Gazi caminin dış duvarlarını tamamlamış. Sıra kubbenin yapımına gelmiş. Halk caminin bitimini sabırsızlıkla beklemiş. Kubbe bir gece bir bütün olarak caminin üzerine konuvermiş. Halk kubbenin Allah tarafından kondurulduğuna inanmış.